Herkese merhaba arkadaşlar. Süper hızlı Revit öğreniyorum serimizin 4. videosunda beraberiz. Bugün sizlerle beraber curtain wall yani giydirme cepheler Revit'te nasıl yapılır konusunu inceleyeceğiz. O yüzden projemizde şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an ekranımda daha önceki dersten ürettiğim duvarlar var. Bunları hemen bir silelim. Ekranımızı temizleyelim. Curtain wall yani giydirme cephe yapabilmek için tekrar Architecture sekmesinde wall'u seçerek yapabiliriz. Yine wall sekmesinin altında da wall sekmesinin altında curtain wall seçeneği. Ama ben bunu geçen derste anlatmaktan ziyade farklı bir ders olarak anlatmayı tercih ettim. Çünkü curtain wall'larda başlı başına çok detayı olan önemli bir konu olduğunu düşündüm. O yüzden hem de çok uzun bir video olmasından ziyade iki parça olmasını istedim. O yüzden bunu da ayrı olarak anlatıyorum. Hemen curtain wall'ları wall'u seçtikten sonra architecture wall dedim. Buraya tıklayıp duvar seçeneklerimin arasında bakınız curtain wall diye bana bir pencere açıyor, bir seçenek açıyor. Burada 3 tane farklı tip curtain wall görüyorum. Bunlardan hemen üçünü de şimdilik bir üretelim ve 3 boyutlu görünümde bakalım aralarındaki fark nasılmış. Curtain wall'u seçiyorum. Şöyle hemen yapalım. Tekrardan wall dedim. Şöyle. Tamam. Tamamdır. Şöyle bir de storefront. Tamamdır. Hemen 3 boyutlu görünüme geçtim. Gördüğünüz üzere 3 tane farklı tipte giydirme cephem var. Şunları da seçiyorum. Şöyle biraz şöyle taşıyalım. Tamamdır. Şunu da şöyle alayım biraz. Ayıralım birbirlerinden. Tamamdır. Gördüğünüz üzere 3 farklı tip curtain wall'um var. Peki aralarındaki farkları görsel olarak görüyoruz ama anlatmak gerekirse bu ilk tipim olan curtain wall gördüğünüz gibi tek başına yekpare bir parça. Buradaki ise gördüğünüz gibi ikinci seçenek olarak yaptığım exterior glazing dediğimiz sadece bu şekilde sekmelere ayırmış bir grid line'ları olan bir curtain wall. Burada ise hem sekmelere ayrılmışlar hem de gördüğünüz üzere burada profillerim var. Profil eklenmiş bu grid line'lara. Şimdi bu üç farklı curtain wall'a ben bu şekilde oluşturmama rağmen tamamıyla sıfırdan, yani bu şekilde başlayıp da istediğim gibi design edebilirim. Nasıl yapacağım peki? Yani ben buradan başlayıp bunu da yapabilirim. İlla ki bu tarz bir curtain wall, bir giydirme cephe oluşturmak için benim üçüncü seçeneği seçmeme gerek yok. Bu sadece bana hazır daha kolay yapabilmem için yapılmış. Bu şekilde gördüğünüz gibi seçtiğin an bütün profilleri oluşturulmuş, ölçüsü belli bir giydirme cephe veriyor.
Buradan da başlayabilirsiniz siz. Örnek olarak verirsek mesela seçtim. Bunu mesela bunun gibi bir önce sekmelere ayıralım. Nasıl ayıracağım? Architecture sekmesinin altında gördüğünüz üzere burada Curtain Grid ve Mullion dediği, yani burada o grid çizgilerimi, şu çizgilerimi oluşturabileceğim bir seçeneğim var. Ve aynı zamanda da Mullion seçeneğim var. Mesela burada grid dersem şöyle yaklaşıyorum. Kendim istediğim gibi bunu sekmelere ayırabilirim. Ve Revit'in de isminin Revit olmasının sebebi mesela Revise and Edit, yani revize etmek ve tekrardan editlemek, bunu istediğim gibi değiştirmek. O yüzden çok takılmayın. Herhangi bir yere koyun. Daha sonrasında da bunu mesela istediğim gibi şu şekilde değiştirebilirim. Veya yani bunu illa tam olarak mesafesini böyle ayarlamaya çalışmayın. Kafanıza göre koyun bir yere. Daha sonrasında bunu böyle değiştirebilirim. Escape'e basıp tekrardan gridimi seçip oynayabilirim. Seçip oynayabilirim. Mesafeleri istediğim gibi ayarlayabilirim. Mullion seçeneğine geldim. Mullion'ı seçtiğim zaman gördüğünüz üzere bana hemen buradan bir tane profil seçti. Buraya basarsanız bütün profilleri, şu an Revit'in içinde tanım olan profilleri görebilirsiniz. Herhangi bir profil seçelim. Bakalım nasıl ekleniyormuş. Geldim. Gridimi seçtim. Profilim eklendi. Gridimi seçtim. Profil eklendi. Gördüğünüz üzere buradaki profilimi, yani mullion'ımı ekleyebilmem için grid olması lazım. Bu çizgi segmentlere ayrılmış olarak olması lazım. Bu olmazsa profil koyamam. Gördüğünüz üzere mesela şöyle biraz daha grid üretelim. Escape'e basıp çıktım. Şuradan curtain grid dedim. Şöyle yatay olarak da oluşturalım. Şimdi size aradaki farkı göstermek istiyorum. Mullion dedim. Şimdi bir grid line var, bir grid line segment var. Grid line'a tıklarsam gördüğünüz üzere bütün bir grid line'a, bu çizgiye profilimi koymuş ama grid line segment desem sadece tek bir segmente koyuyor. Bunu da istediğim gibi ayarlayabilirim. All grid lines dersem seçili olan şöyle gelirsem bütün hepsine gördüğünüz üzere profilimi yerleştirmiş oldu. Daha sonrasında dediğim gibi yine oynama yapabilirsiniz bu şekilde. Devam ediyorum. Buraya gelelim. Aynı şekilde buraya da ben istersem grid ekleyebilirim. Sadece illa boş bir yekpare bir parça olmasına gerek yok. Daha bu şekilde ürettiğim bir parçaya da ekleyebilirim. Bu şekilde ürettiğim bir parçaya da ekleyebilirim. Yani istediğimiz şekilde bunu ekleyebiliriz. Daha sonrasında da tekrardan istersek yine profil ekleyebiliriz. Şimdi başka bir şey göstermek istiyorum size. Aynı duvarlarda olduğu gibi mesela bunu seçelim. Duvarlarda olduğu gibi edit type dersem bana şöyle bir pencere açacak ve ben bu pencerede bunu istediğim gibi değiştirebilirim.
Nasıl yapacağım peki? Mesela function'ını vermiş. Yani bunun fonksiyonu dışarı. Bunu isterseniz siz farklı şekillerde kullanıp değiştirebilirsiniz. İşte içeride, dışarıda, işte temelde, efendim burada gördüğünüz üzere işte taşıyıcı data olarak işte gösterebiliriz. Burada panelleri gösteriyor. Şu an sistem glazed diyor. Bunu işte buradaki paneller dediği şuradaki şu paneller, hemen seçeyim istiyorsanız. Geliyorum, seçmek için geldim, yaklaştım. Şu an mesela paneli seçemiyorum, zor oluyor. Klavyeden tab tuşuna basarsanız farklı seçim imkanları sunuyor Revit. Mesela panellerden biri bu. Bunlar panel olarak geçiyor burada. Gördüğünüz gibi sistem panel glazed. Duvarımı seçtim. Edit type dedim. Şöyle bakıyorum. Sistem panel glazed. Bunu görüyorsunuz bu şekilde de. Şimdi burada curtain wall'da önemli olan nokta ise şu kısım. Vertical grid, horizontal grid. Ben manuel olarak biraz önce gösterdiğim gibi manuel olarak değiştirebildiğim gibi burada kendim de otomatik olarak değiştirebilirim. Mesela vertical dediği bu dikey akslarım, dikey gridlerim. Bunu mesela demiş ki maximum spacing, aralarındaki bu grid çizgiler aralarındaki maksimum mesafeyi belirleyerek bana oluştur. Bunu işte fixed number, hayır ben aralarındaki mesafe üzerine değil tamamıyla toplam sayılarına göre yapmak istiyorum derseniz onu da yapabilirsiniz. Mesela fixed distance, yani aralarındaki maksimum pardon aralarındaki işte mesafe belirli olsun. Maksimum spacing olmasın. İşte belli olsun. Belli olsun dedik. Mesela buraya 1524 değil de 1000 dedim. Apply dedim. Gördüğünüz üzere bu sefer de buna göre yaptı. Bunları kurcalamanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü deneyerek biraz daha alışkanlık haline getirebiliriz. O yüzden hepsini bu şekilde seçip değiştirerek aralarındaki farkı görün kesinlikle. Mesela bir de horizontal grid'e gelelim. Yani buradaki yatay çizgi. Bunu fixed distance yapmışız. Mesela ben bunu yine fixed number olarak verebilirim. OK dedim. Gördüğünüz üzere bu sefer ikiye bölmüş oldu. Veya işte burada maximum spacing dedim. İşte 2005 2400 değil de işte aralarındaki 1200 olsun mesela. Düşürdüm. Apply dedim. Gördüğünüz üzere bu sefer de buna göre yaptı. Burada aynı zamanda tekrardan yine manuel olarak da yapabileceğim gibi otomatik olarak da bu duvarın işte profillerini otomatik olarak değiştirebilirim. Mesela içeride böyle olsun, işte borderlarda farklı şekilde olsun. Profillerimi hem yatayda hem dikeyde istediğim gibi değiştirebilirim. Ve en alt kısımda da identity data dediğimiz yine BIM'in önemli noktalarından olan bütün bu duvar hakkındaki datayı, bilgileri girebilirim. Bu da bu şekildeydi. Evet, son olarak da eklemek istediğim, şöyle duvarımızı eğer Seçersek şöyle yine properties altındaki bu kısımları incelemek istiyorum. Gördüğünüz üzere yine aynı şekilde duvar mantığında olduğu gibi nereden başlaması gerektiğini, işte bu buradaki offset'ini, yani evet sıfırdan başlasın ama işte 20 santim offset'li olabilir gibi detayları ekleyebileceğimiz bir kısım var. İşte yine bu en tepedeki yük, hani duvarımız nereye kadar sürecek için burada top constraint'i var. Bunu kendimiz de belirleyebiliriz. Herhangi bir mesela burada unconnected dersem kendim girerim. Onu da inceleyebilirim. Daha sonrasında şurada önemli olarak gördüğüm bir nokta şu, yine aynı şekilde vertical grid ve horizontal grid seçeneklerim var. Mesela ben burada mesela vertical gridlerim için, yani bu dikeyler için, dikey profillerim için ve çizgilerim için mesela şu şekilde beginning değil de end deyip mesela atıyorum ya da bu çok önemli, şunu bunu bırakabiliriz şu şekilde de mesela derecesini 45 derece yaparsam, şu an üretemedi. Tekrar bakalım. 20 dedim. Okey. Gördüğünüz üzere şu şekilde üretmiş oldu. Ben yani bu gridlerimin derecesini değiştirebilirim. Bu da yine tamamıyla bizim elimizde olan bir şey. Mesela şu an number'ı değiştiremiyorum ama edit type deyip mesela bu neydi? Vertical grid. Vertical grid'e geliyorum. Vertical grid'e geldim. Ben buraya fixed number OK dersem bu aktif olmuş olacak ve ben buraya 16 değil de işte 10 tane olsun sadece dersem bu da ona göre tekrar kendini ayarlamış olacak. Bu da önemli bir bilgiydi bizim için. Bilmemiz gereken önemli bir bilgiydi. Yine burada da diğer dataları, işte ne kadar uzunluğun ne kadar olduğunu, işte alanın ne kadar olduğunu bize gösteriyor. Şu an için curtain wall hakkında bilmemiz gerekenler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.